A Haber Ajansı'nın baş yazarı gazeteci Ferhat Aydoğan yargı paketi Türkiye'nin yeni umudu başlıklı yazısında tüm detayları şöyle sıraladı. Meclis gündeminin ve Türkiye gündeminin yoğun olarak yakinen takip edilen son gelişmesi yeni yargı paketi. Aynı zamanda Mahkum Yakınları Federasyonu sözcüsü olarak bu konu hakkında kamuoyunun tarafımıza ulaşan taleplerini yazımda siz değerli okuyucularımla paylaşmak isterim. Son dönemlerde kendini bilmez birkaç sokak serserisinin sağlıkçılara yapmış olduğu saldırılardan ve kadına şiddetin medyada çok sık yer bulması sebebiyle yeniden yargı paketi değerlendiriliyor.
Erdoğan yeter. Bizim dayanacak, sabredecek daha fazla gücümüz kalmadı. Her hafta ben buralara gelip rezil olmak istemiyorum artık. Vicdan merhamet et.
Bizler de sağlıkçılarımıza şiddetin, namuslu kadınlarımıza yönelik zulmün tam karşısındayız. Hatta biraz daha cepheyi genişletelim, pedofilinin de tam karşısındayız, tecavüzün de tam karşısındayız. Bizler de bilinçli toplum için mücadele veren ve bu mücadelede en ön safta yerini alan insanlarız. Bu adi suçların şu an gündemde tartışılan af kapsamına girmesini elbette onaylamıyor ve tasnif etmiyoruz. Fakat ceza evlerinde bulunan herkesin suçu bu yukarıda anlatılanlar gibi adi suç olmuyor. Baronlar dışarıda gezerken kandırılmış çocuklar, yaşamak zorunda olduğu için sokakta olanlar yani kader mahkumları içeride resmen yok oluyor. Bizler güçlü ve büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kader mahkumlarına bu yargı paketinde devletimizin baba yüzünü göstermesini, bunca zaman cezasını çektirdiği gibi affına da mazhar etmesini temenni ediyoruz. Bu insanları kazanmamız, topluma yararlı şekilde entegre etmemiz yine bizlerin görevi olarak karşımıza çıkıyor. En son çıkan afta çıkan mahkumların çok büyük bir kısmı hayata entegre olmuş yani milletimize tekrar kazandırılmıştır. Bu konuda devlet büyüklerimiz MHP ve AK Parti kadrolarından çalışma bekliyoruz. Her zaman söylediğimizi tekrar söylüyoruz. Bu işi çözerse Cumhur İttifakı çözer, bu işi çözerse Recep Tayyip Erdoğan çözer, bu işi çözerse hareketin lideri Devlet Bahçeli çözer.